Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bugün sizlerle beraber açılım videosu yapacağız. Böyle kapının önünde bana YouTube galiba bir şey göndermiş ya da annemler bir şey sipariş etmiş. Artık onu nereden bilmiyorum. Kendi kutusu vardı da, kendi şeyi vardı da ama ben bu maviyi seçtim. O yüzden hemen bir bakalım. Ben de vallahi hiç bakmamıştım. Sadece kutusuna baktım. İki bantını çözdüm. Bandını şöyle bantlamışlar yolda gelirken açılmasın diye. Bence güzel. Kelebek var üstünde. Bak, şimdi açıyorum. Arkadaşlar gözünüzün önünde açayım. Açılamıyor. Açtım. Ve bu ne lan? Arkadaşlar ben de göstereyim. Videoyu kapatayım direkt. Böyle güzel bir saat. Saatin markası ne? Excel. Tamam. Başka bir tane çizim göndermiş. Bayağı güzel bence. Kim bana yolladıysa teşekkürler. Ve video bu kadardı. Küçük bir açılım videosu oldu. Böyle açılım videolarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. <clears throat> Ve Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bu video için lütfen 50 ya da 100 abone istiyorum. Ya da like'lardan da 100 ya da 50 abone ay beğeni istiyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Benim diğer şeylerimden, yani diğer videolarımdan benim Instagram bulmanız kolaylıkla sağlanmıştır. Ben videonun şeyini koydum. Bir tane videomu koydum. Oradan benim Instagram hesabımı bulabilirsiniz. <clears throat> Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.